Artık olanlara varmadan sevdan, o sadık kollarına elveda hiç dönmedim. O masum çocukluğuma vakit tamam gidiyorum. Sırtladım tüm anılarımla, oysa hayallerim vardı yaşanmadan bitti. Bir mutluluk tablosunda canı vefa çekti. O tabloda mutluluğa şimdi bir çocuktu. Bense hiç düşünmedim, zaten param yoktu. Dudaklarımı dişlerimle sıkıp kanattım, kanatlarımı kestiler çünkü kanatlardım. Rakamlarım bulandı, kanatlı da toprağa. Ne deryalar taşırdım ben, tuzlu gözyaşımla bir yanım bembeyaz, bir yanım sakat kara. Karanlık vadilerden geçip çıktım aydınlığa. Ben yüreğimi sana böldüm, sense başkasına. Ben aslanken sen peşimde sırtlan adımlarınla. Diz çöktüremezler beni, ben bilirim onların kalbini kapkara. Bu kapıyı çıkarım aklara, hadi kalk can gidelim uzaklara. Uzakları gördüm yakından, yaralara bak hep yakından. Baki kalan kimdir ölümsüz ki, üstün toprakta. Ya bir an hırslı, bir an bitik, bir an gece, bir an gündüzüm, bir an gelir yüzüm gözüme taşar hüznüm. Bir an Bosna, biraz Filistin kalbim, sabreyle dedi Rabbim, gülüyorken katillerim.
Sadece seni paylaşacaktım kardeşim. Güzel oyuncu elli üç abone oldun. Tebrik ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, bir kanalıma hoş geldiniz.
Berkcan Oyuncu adlı YouTube kanalı otuz üç abone.
Ben Çağrı. Bugün sizlerle
Ne oldu lan? Heh, tamam. Tamam. Oldu beyler. Canlı dört kişi izliyor. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Online kafa topu çekilişini sonunda yapacağız arkadaşlar. Online kafa topu çekilişini.
Çöktüremezler beni, ben bilirim onların kalbini kapkara.
Herkesi çağırın arkadaşlar. Online kafa topu çağırın.
Uzakları gördüm yakından, yaralara bak hep yakından.
Herkesi çağırın arkadaşlar. Herkesi çekilişe çağırın. İzleyin siz bunu arkadaşlar.
Ya diz çöktüremezler beni, ben bilirim onların kalbini kapkara. Bu kapıyı çıkarım aklara, hadi kalk can gidelim uzaklara.
Hemen bir dakika.
Uzakları gördüm yakından, yaralara bak hep yakından.
İlk katılanlara bir bakayım arkadaşlar.
Baki kalan ölümsüz ki üstün toprakta.
Ozan G T.
Uzakları gördüm yakından.
Bir dakika görüntüyü açayım arkadaşlar.
Yeah,
Bunları sonra alalım biz. Gençler katılmak istiyorsanız <clears throat> Gençler çekilişe katılmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Bir tane yan hesabınızda Çağrı Game kanalına abone değilseniz abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yok ya. Şuraya gel.
Gider. Bekle erişteyle. Nefis gider. Lipton'u çok be.
Senin anneciğini sek. Lan sus.
Ya, ya, ya diyorlar ki ben zamanla değişmiş. İnanma, hiç değişmedim, yaramda belli yarayı açanda.
Oğlum sen sus.
Komaya girdim geldim sahil örnek çok vahim.
Ha tamam. Ben gençler. Gençler çekilişe katılmak istiyorsanız herkes katılıyorum yazsın yeter. Çekilişe katılmak istiyorsanız katılıyorum yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar.